YağızO kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ori and Will of the Wisps'in devamını getiriyoruz. En son Tok demişti bize. İki tane anahtar parçacık bul demişti. Biz de onu arıyorduk. Bu mavi yosunlara yapışabiliyorduk ve meşalemiz elden gitmişti. Hızlıca bence maceramıza başlayalım çok uzatmadan. Tırman. Hayır. Ya. Tırman tırman tırman. Hop, uçarak geç. Güzel. Geçebilir miyim? Bunu da anladım. Tamam. Tekerle yapmak bu parkurları çok zor. La la la. Ne bu? Kilit taşı. Kilit taşını Toka göster. Tok reis burada. Şuradan dümdüz bir yol varmış Toka. O zaman oraya gidelim. Merhaba Sülük. Pişt, Tok. Nerede ya bu? Burada. Tok. Hello.
Oh, yoton nanush.
Aa, dönmüşsün. Ve şu gördüğüm bir kilit taşı mı?
Oh, mira. Onog mira.
İşe, işte zahmetlerin için bir tane daha sözünün eri bir kuşum hı.
Eza ujik.
Artık Nive'nin kayıp, kayıp harikalarını gezmene devam edebilirsin.
One. Onok.
Edebilirim. Daha fazlasını kaybetmeden önce.
Ane nugsam.
Sen de şey ne yapıyorsan ona devam edebilirsin. İyi şanslar.
Jinshel otushatan.
Gözlerini açtı. Rüzgar bu bataklıkta uğuldayan tek şey değil.
Unash.
Uğuldayan tek şey değil mi? Objektifimiz yok sanırım. Anlamadığım yetenek ağaçlarıyla ilgili fazla soru sor. Dur, elim tava değdi. Anlaşılmayan yetenek ağaçlarıyla ilgili soru sormamam lazım. Nereleri keşfetmedim? Şuraları keşfettim. Şuralar var, altı hiç keşfetmemişim. Bu kadar mı ama? Harbi çok azmış. Allah Allah. Bir bakalım nereye gideceğiz. Ha bir de can küresi lazım. Hmm. Can küresi lazım. Şu şeyi alamam zaten. Ha sülük gel. Hepiniz zaten bana odaksınız. Hayır. Uh. O kurt. Kurt muydu o? O kurtlardan korkmam genelde ama bu kurtun bir ayrıcalığı olsun bence. O kurt ne kadar büyük ya. Onun bir dişi en az en az bizim iki, iki katımız herhalde.
Eee, peki. Şimdi sanırım oraya gideceğiz. O yüzden bir kilit taşı daha bulmamız gerek. Buraya ben bu arada yüzde yüz çıkamam. Şu var ya, şuna ben kafamın üstünde ama buraya yüzde yüz ulaşamayacağım için şuraya gitmem lazım. Şuradan şuraya çıkmak için önce buradan çıkmak lazım. O da yapılmıyor zaten. Yani kaldım öyle diyeyim. <laughs> Yeter artık. Yok abi yok, çözülmüyor, yok. Ha. Yok ha, yani imkansız bir şey bu. Oraya zıplanmıyor, tamam mı? Şuradan zıplanmıyor, tamam, o bir. Orası zaten yok, öyle bir şey, öyle bir yer yok zaten. Hani zıplanamaz oraya. Benim zıplama zıplama falan geliştirilebiliyorsa onun gibi bir şey yapmam lazım artık, nasılsa. Şuraya gideceğiz artık. Orada da bir şey yoksa artık ne bileyim ben ne yapacağım ya. Heh, ne güzel öldüm. Meşalem de yok zaten. Meşalem olsa çoğu yeri açacağım. Ben niye orada meşalemi söneceğini bilmediğim için niye oraya geldim ki yani? Meşalem söndü işte, mis gibi. Çık. Şöyle zıpla. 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 Zıpla, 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 zıpla. Al vurursan vur bana, kimin umurunda ya. Hmm. Şurada tok var. Toplanabilirlerde şurada bir tane anahtar parçacığı var sanırım. Ya anahtar
Jinshelo tushata.
top tok var ya, senin de bildiğin tek şey Ninja gibi bir şey. Tam bilmiyorum artık. İsim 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 söyleyemem. Ben onu nasıl alayım şimdi? Bana burada bunu söylemen, ne yapacağım orada ben? Ben meşalemi yeniden yakmam lazım.
Her şeye basıyorum şu an. <laughs> Random tuş. Meşaleyi ben nasıl yeniden yakabilirim ki? Yani meşale nasıl yeniden yakılabilir? Meşaleyi bir insan nasıl yeniden yakar? Nasıl ya? Nasıl ya? Yemin ediyorum ben az önce boşuna uğraşıyorum. Oh. Az önce en az bir saat uğraştım ve sanırım buna pişmanım. Bir şey diyeceğim ama demeyeceğim, boş. Selamünaleyküm. Run into the darkness. Oğlum bu adam ne yapıyor? Oğlum bu adam çılgın abi. He tap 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 tap. Al onu. He sık sık. He boss fight. Gel sen gel. Oh. Hayır. Anladım sanırım. Run into the gun. Run into the darkness bro. Oh. Hayır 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 hayır. Hızlı. Abi sen iyisin. Sanırım sizin, senin ve sülalenin psikolojik şeyler falan neyin meyin bir şeyler görmesi gerek. Sen ne diyorsun? Oha. Bir saniye ben anlamadım. Ne yapacağız? Ateş onu korkutuyor, anladım. Ateş onu korkutuyor, tamam. Ateş onu korkutuyor şimdi. Ateş onu korkutuyorsa ona full ateş atınca bizi yiyor. Hah. Şöyle döv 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 kaç. İki döv, bir döv, bir kaç. Hayır. Alevden kaçıyor. Hayır. Aha.
Hayır. Isırdı beni ya. Bayağı rekor. Ama ben anlamadım ki. Sonuna kadar gel. Arkada arkada kuğu var. Arkada kuğuyu gör. Ha maymunmuş lan, pardon. Kaç kaç. Yemesine de izin veriyor bizim oyun. Bence sonuna kadar kaçmaya gerek yok biliyor musun? Hayır. Canıma bak. Öl artık. Ah. Canıma bak, bana bak be. Bir şey ya, bu geri gelmez değil mi? Veya bir şeyler beni ısırmaz. Veya herhangi bir şeyden hasar almam. Veya sanırım kurtu yaktığım için bir tık üzgünüm. Uğultu'nun mağarası. Uğultu bu reis mi? Bu arada bir şeyler beni ısırmaz değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Hmm. Ha, kit taşı. Bende var ki. Hayır, kit taşım yok. Evet, sanırım buraya atlamayacaktım. Uğultu ha. Vay be. Adamın mağarası varmış lan. Dur dur korkma. Ha bir şey yapmadık biz size ya. Ha sinematik. Bana bak, Uğultu çıkarsa vallahi ödüm kopar. Aa, yine sinematiklerde kasar çünkü neden? Bilmem. Ha gidiyoruz. Hadi oradan e, sihirli mihirli bir şeyler yap, sonra Uğultu'nun kafasına yapalım sonra. Oo, kadim güçler falan bir şeyler oluyor. Kutsal güçler. Oo, oo. Süper skill aldık. Mükemmel. Kadim bir ışık uyandırırken. Kadim bir ışık. Portallı şey.
Nasıl? Oğlum ölmediler lan. Ben arka planda kuğuyu gördüm bro. Bro ben arka planda kuğuyu gördüm. Ulti'den benim, tamam mı? Ben arka planda kuğuyu gördüm. Siz rahat olun. Ben o kurtla yiyişirken arkadan şey ses geldi. Kuğuyu gördüm. Bu maymunların da hakkı ödenmez. Sen diğerleri gibi değilsin. Çığlık atan, uğuldayan. İçinde kadim bir ışık parlıyor. Geçebiliyoruz mu aga? Geçebiliyoruz ama ağaç hatırlıyordu, biliyordu, parlıyordu. Ağaç herhalde hafızasını seninle paylaştı. Ruh sırtı. E veya R tuşuna, Q tuşuna basılı tut. Ve combo saldırıları başlat. Woo! Şimdi ışığını kullan. Işığı kullan. Görmek istiyorum. Hı. Woo. Şimdi meşaleler son dursun be. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.